Haritandaki süper gücün ne? En güçlü gezegen nedir? Astrolojide en güçlü gezegen sadece en fazla açı yapan ya da bulunduğu burçta rahat eden gezegen değildir. O, haritanda en çok konuşulan, seni yönlendiren, hayatındaki temaları şekillendiren gezegendir. Bu gezegen senin doğuştan gelen yeteneğini, karakterinin merkezini ve kriz anlarında devreye giren dayanıklılığını temsil eder. Güçlü gezegen nasıl bulunur? Şimdi bunu nasıl bulacağız? Adım adım bakalım. Önce yükselen burcunun yöneticisine bak. Örneğin yükselen Koç ise yöneticin Mars'tır. Mars'ın konumu çok önemli. Sonra haritanda hangi gezegen en fazla açı yapıyor? Bir gezegen 4-5 açı yapıyorsa çok aktif çalışıyordur. Dikkat edeceğiz. Hangi gezegen haritanın köşe evlerinde? Köşe evler neydi? 1, 4, 7 ve 10. evler. Köşe evdeki gezegenler hayatta daha çok görünür haldedir. Hangi gezegen kendi burcunda veya yüceldiği burçta? Örneğin Güneş Aslan'da, Ay Yengeç'te, Venüs Balık'ta yücelir. Gezegenlere göre süper güçler. Şimdi gezegenleri tek tek inceleyelim. Belki seninki de bunlardan biri. Güneş, liderlik ve ışık gücü. Haritanda en güçlü gezegen Güneş ise senin süper gücün karizma ve yönlendirme yeteneğidir. Güneş seni görünür kılar. Doğal olarak liderlik yaparsın. İnsanlar senin varlığından ilham alır. Örneğin Aslan burcunda Güneş 10. evde ise toplum önünde parlamak için doğmuşsundur. İşte bu sahne senin. Ay, sezgi ve duygusal bağ kurma gücü. En güçlü gezegenin Ay ise senin süper gücün hissetmektir. Başkalarının duygularını sezebilir, onları rahatlatabilirsin. Duygusal zekan seni kalabalıklardan ayırır. Ay Yengeç'te birinci evde ise insanlara huzur veren bir enerji taşırsın. Herkes seni ev gibi hisseder. Mars, eylem ve mücadele gücü. Mars en güçlü gezegen ise süper gücün kararlılıktır. Zor durumda geri çekilmezsin, cesurca ilerlersin. Rekabet seni düşürmez, tam tersine ateşlendirir. Mars Koç'ta 6. evde ise iş ortamında savaşçı bir ruhsun. Zorluklardan enerji alırsın. Venüs, çekim ve uyum gücü. Venüs güçlü ise süper gücün uyum, güzellik ve sevgiyle dönüştürme yeteneğidir. İnsanlara huzur verirsin, ilişkiler senin alanındır. Estetik, sanat, diplomasi hepsi senden sorulur. Venüs terazi 7. evde ise doğuştan ilişki sihirbazısın. İnsanları bir araya getirmekte ustasın. Jüpiter, genişleme ve inanç gücü. Jüpiter güçlü olduğunda senin süper gücün umut, bilgelik ve öğretme yeteneğidir. İnsanlara moral verirsin, bilgiyi yayarsın. Ruhsal olarak genişleyen bir enerjin vardır. Jüpiter yayda 9. evde ise senin yolun rehberlik. Bilgiyi paylaşarak büyürsün. Satürn, sabır ve yapı kurma gücü. Satürn güçlüyse senin süper gücün sistem kurma, dayanıklılık ve olgunluk enerjisidir. Zor koşullarda bile dimdik durursun. Hayat seni yavaş ama sağlam inşa eder. Satürn Oğlak'ta 10. evde ise liderlikte zamanla ustalaşır, kalıcı başarı elde edersin.
Neptün, ilham ve rüya gücü. Neptün güçlü olduğunda süper gücün yaratıcılıktır. Sanat, sezgi ve empati alanında büyüleyici bir enerjin vardır. Neptün balıkta 5. evde ise sanatla insanlara umut verirsin, kalpleri yumuşatırsın. Plüton, dönüşüm gücü. Plüton güçlü ise süper gücün yeniden doğma yeteneğidir. Küllerinden doğarsın. Başkalarının da dönüşümüne öncülük edersin. Plüton Akrep'te birinci evde ise zorlu deneyimlerle güçlenirsin. Çevrendekileri dönüştürürsün. Peki, geldik bölüm 4'e. Süper gücünü nasıl kullanırsın? Haritandaki güçlü gezegenin enerjisini bastırma. Onu fark ettiğinde hayatındaki birçok şey yerli yerine oturur. Bu gezegenin temalarını bilinçli şekilde kullanmak, kendi potansiyelini aktive etmektir. Güç farkındalığa, farkındalık bilinçli kullanıma dönüşür. Bu da gerçek potansiyelini açığa çıkarır. Sonuç, doğum haritandaki en güçlü gezegen senin içindeki süper kahraman gibidir. Onu fark ettiğinde kaderin değil, seçimlerin seni şekillendirmeye başlar. Çünkü gökyüzü seninle birlikte çalışır, sana karşı değil.